Hayatta başarının, içsel huzurun ve yaşam kalitesinin belirlenmesindeki en büyük etken kişisel dengedir. Kişisel denge, kişinin kendisiyle kurduğu ilişkiyle birlikte dengelenir. Kendimizle kurduğumuz ilişkide kendimize saygılıysak, kendi haklarımızı doğru orantıda koruyorsak, kendimizden başlayarak bütüne katkı olmaya niyetliysek kişisel dengeyi korumaya başlamışız demektir. Kişisel denge aynı zamanda kişinin kendi kul hakkına sahip çıkmasıdır. Kişisel denge duygularla mantığın orantılı bir şekilde kullanılmasıdır. Kalple beyni birleştirebilmektir. Kişisel denge içsel dünyamızla dış dünyamızın orantısını kurabilmektir. Kişisel dengeyi kaçırdığımız, benlik algımıza saygımızı kaçırdığımız her yerde ilişkilerimiz olumsuz anlamda etkilenir. Kişisel dengeyi kaçırdığımız her yerde iki uç noktadan birini yaşıyoruz demektir. Bu da bize zorunlu mücadele ruhunu getirir. Yani hayatta bir şeylerle sürekli baş etmemiz gerektiği düşüncesini getirir. Bununla beraber kişisel dengeyi kurabilmenin ilk adımı kendimize saygıdan geçmekte.